Film yapımcısı Kerim Aydın'ın dekorlarını koyduğu dükkan geçen günlerde yanarak kül oldu. İlk bulgular yangının elektrik kontağından çıktığı yönündeydi ancak polis yaptığı araştırmada olayın kundaklama olduğunu ortaya çıkardı. Üstelik dükkanı yakanlar 13 yaşlarında 3 çocuk.
Birileri tarafından yakıldığını öğrendik. Bir gün karakolda kalıp ertesi gün serbest bırakıldılar. Ve ceplerine 3 kuruş verip insanların hayallerini ve umutlarını yıkıyorlar.
Ya oyun oynadıklarını zannediyorlardı ya da birileri gerçekten onları suça sürüklemişti. İstanbul Esenyurt'taki 3 çocuk dükkan kundakladı.
Benim de çocuklarım var.
Dışarıdan bakıldığında oyun oynadığı zannedilen o üç çocuk bu merdivenlere uzanan sundurmayı ateşe verdiler. O ateş büyüdü ve bütün binayı yaktı.
23 Mart'ta Çanakkale'ye gidiyordum. Gelibolu yakınlarına geldiğimde beni aradılar. Dükkanın yanıyor dediler.
İşte o haberin ardından film yapımcısı Kerim Aydın'ın hayatı bir daha eskisi gibi olmadı. Kundaklamayı kimin yaptığını öğrendiğinde üzüntüsü ve şaşkınlığı daha da arttı.
Yangının ilk etapta nasıl çıktığını anlayamadık. Elektrik kontağından çıkmış olduğunu söylediler görüntüleri izleyince. Polis tespitine göre 13 ile 14 yaş yaşında olan 3 tane çocuk.
Yapımcı Kerim Aydın için burası tüm dekor ve set malzemelerini topladığı bir depoydu aslında. O yangından sonra elindeki tüm malzemeler yandı. Şimdi ne yapacağını kara kara düşünüyor.
Klasik arabalarımız vardı. Eski 90'lı yıllardan tutun 70'li yıllara kadar bir filmde dekor olarak kullanabileceğiniz ne varsa hepsi burada mevcuttu.
Dükkanı yanan Kerim Aydın'ın zararı büyük ancak tek kaybı maddi değil.
Orada bir sandığım vardı. Rahmetli Erol Taş abimiz, Cüneyt Arkın abim, fotoğraflarımız vardı. Bir sürü anılarımız vardı. Yani hepsi kül oldu.
Talihsiz film yapımcısının tek isteği soruşturmanın hızlandırılıp gerçek faillerin ortaya çıkarılması.
Bunu kimin yaptırdığını hala tespit etmiş değiliz. Daha sıkı bir soruşturma yürütülmesini istiyoruz.